Evet, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, Aydın'da daha önce uygulanmış olan askıda fatura çalışması. Şimdi de memnuniyetle görüyoruz ki Mersin Büyükşehir Belediye'miz de böyle bir çalışma gerçekleştiriyor. MESKİ'de faturasını ödeyemeyenlerle ben öderim diye vatandaşlarımızı buluşturuyor. Bu zor günleri hepimiz bir dayanışma içerisinde omuz omuza geçireceğiz. Daha mutlu günler ondan sonra gelecek. Ben de bu dayanışma zincirine bir maaş katkıda bulunacağım. Vatandaşlarımızın bu kampanyaya duyarlı olması hepimizi mutlu edecektir. Gelecek çok güzel olacak. Onun için hep birlikte özveride ve dayanışmada bulunalım diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.